Açtın mı anneciğim? Ne onun ismi? Lina. Ne onun ismi?
Saya.
Çikolata.
Ko.
Sen çok mu seviyorsun çikolatayı? Lina.
Üç kodu.
Çikolata.
Kodu.
Çikolata. Söyle bakalım. Bana bak, anneciğine bak.
Anne.
Anneye bakar mısın Lina?
Hmm. O. Su.
Soğuk, evet, dolaptan çıkarttım anneciğim. Buzdolabındaydı.
Ay. Sak. Sak.
Isınsın diye oraya mı koyuyorsun anneciğim? Kalorifer peteğin üstüne.
Aa.
Akıllı bıdık seni.
Adı.
Aldın mı? Tamam.
Aa.
Ne onun ismi Lina?
Şida.
Çikolata.
Kodu.
Çikolata.
Anne.
Efendim.
Açtı.
Açarız, tamam.
Anne.
Evet, açtı benim kızım.
Aa. Açtı.
Evet, açtı benim kızım.
Anne. Bu açtı. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Açtı.
Aferin sana. Aç bakalım, hadi aç.
Anne. Açtı.
Evet, oradan çek aşağıya doğru anneciğim. Evet, iki elinle çek böyle. Evet. Aferin benim kızıma.
Anne. Açtı. Aa. Anne. Çiçek.
Çikolata anne. Anneye de verecek misin çikolata?
Kudu.
Aferin sana.